Ekmek var değil mi Medet?
Ekmek bende yok.
Ekmek yok mu?
Yok.
Tamam. 3 kilo tavuk. Evet, yalnız şey alıyorsun. 3 kilo tavuk deyince kocaman tavuğu alıp gelme yani, kanat but filan alıyor.
Kömür de yok ha.
Evet. 2 kilo domates. 2 kilo domates.
Soğan, acı biber.
2 tane soğan, bir tane büyük rakı.
Adam vazgeçecek vermekten.
Süzme yoğurt.
Acı biber.
1 kilo süzme yoğurt.
Zaman kaybı.
Süs biberi.
2 kilo ne kadar kömür alalım?
Bak orada kuru dallar da var Medet.
Ya alsın 5 kilo 6 kilo ya. Fazla alsın. Heh.
Kuru dal da çok bak o tarafta. Toplarız onları.
Poşetlerde
Sucuk yapıyoruz onlarla.
kömür alacağım bir de.
Ha.
Kesmişler o odunları.
Bak şu tarafta var.
Burada yer var mı?
Baksana var orada. Onlar yok.
Sucukta buz var, başka bir şey yok.
Tamam, başka da bir şey yok.
He?
Tamam, hadi görüşürüz. Ekmek, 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 bir de ekmek. 4 tane de ekmek al.
İyi aklında tutabilir onların hepsini.